Ay benim boncuğum. Boncuk, ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun? <laughs> Yatmışsın oraya. Biz daha yeni geldik eve. Seni nasıl göremedik? Bir patlak göz gördük. Ay patlak göz değildi. İşte o usluydu. Mama yiyor. Hadi git sen de kardeşinle mama ye. Aşkım. Boncuk. Ay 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 havaya bakıyor aşkım ya. Çöpün içine attım ama bir arada siniciyi almışlar. Sinir oldum. Sinici evet işte çılgın. Ama iki isim diyor. Hala bakıyor. Ay. Boncuk. Boncuk. Aa bak anne, bak anne orada, bak anne. Anneyi göstereyim. Aa anne kapının orada. Anneyi görmüyor mu? Heh, anne. Anneni gördün mü Boncuk? Tanımadı annesini ya. Kim annesini görür de tanımaz? Boncuk. Patlak kız orada, patlak kız uslu orada yemek yiyor. Hadi bak daha yeni mama kattık size hadi. Ye bitirmeden kardeşin. Aşkım. Bana bak Boncuk. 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 Bak şimdi sağır kedi ilanı. Hep bana bakardın. Boncuk. Boncuk ben Aslı. Allah'ım ya. Baktı bana. Baktı. Ay. <laughs> Yerim ya. Ay, ay, ay. Öperim ben onu ya. Yerim. Ay öyle bak ya canım benim. Ay. Bak. Ya Boncuk ben seni ne yapayım ya? Geliyorum sandım.